Ey elçi, bazı ikiyüzlü, münafık kimselerin dünya hayatıyla ilgili sözleri hoşuna gidebilir. Onlar Allah'ı da şahit tutarak kalplerinde iyi niyet taşıdığına yemin edebilirler. Doğrusu onlar en azılı düşmanlardır. Çünkü onlar iktidara gelince yeryüzünde bozgunculuk edip ekinleri ve nesilleri yok etmeye çalışırlar. Ama Allah bozgunculuğu sevmez. Onlara, Allah'ın emirlerine duyarlıca sorumlu davranıp yasaklarından sakının denildiğinde kibre kapılıp daha çok günah işlerler. Ama ahirette cehennem onların hakkından gelecektir. Doğrusu cehennem kalınacak en kötü yerdir. Diğer yandan da insanlardan Allah'ın rızasını kazanmak için kendini adayanlar vardır. Şüphesiz ki Allah kullarına en şefkatlidir. Ey İslam'a inananlar! Hep beraber barışa girin, uyun. Sakın şeytana uymayın. Doğrusu şeytan sizin büyük bir düşmanınızdır. Eğer apaçık kanıtlar size geldikten sonra dosdoğru yoldan, İslam'dan, doğruluktan saparsanız sonunuz kötü olur. Şunu iyi bilin ki Allah en üstündür ve en doğru kararı verendir. Putperest, müşrik Araplar Allah'ın ve meleklerin bulutların karartıları arasından çıkıp kendilerine gelmesini beklememelidir. Çünkü eğer melekler onlara gelseydi, onların işi çoktan bitirilmiş, cezaları verilmiş olurdu. Sonuçta her konu hesabının sorulması için Allah'ın huzuruna döndürülecektir. Ey elçi, İsrailoğullarına kaç apaçık mucize verdiğimizi sorabilirsin. Biz onlara birçok mucize verdik ama onlar o mucizelere rağmen İslam'a inanmıyorlar. Allah'ın nimeti, İslam, kendilerine geldikten sonra onu ucuz dünya menfaatleriyle değiştiren kimseler şunu iyi bilsinler ki Allah hak edenleri şiddetle cezalandırandır. Doğrusu bu dünya hayatı İslam'ı ısrarla inkar eden kafirlere süslü görünmektedir. Böylece onlar İslam'a inanan kimseleri küçümseyip alaya alırlar. Ama şunu iyi bilsinler ki Allah'ın emirlerine duyarlıca sorumlu davranan ve yasaklarından sakınan kimseler kıyamet günü onlardan üstün olacaktır. Böylece Allah dileyenlere, yani İslam'a inananlara cennette hesapsız, sonsuz nimetleri lütfedecektir. Herkes şunu iyi bilsin ki ilk insanlar İslam'a inanan tek bir topluluktu. Sonra insanlardan bazıları İslam'dan ayrılığa düştüler. Allah da onlara müjdeci ve uyarıcı olarak peygamberler gönderdi. Ayrıca Allah onlarla beraber insanlar arasında onların İslam'dan ayrılığa düştüğü konularda hüküm vermesi için gerçekleri bildiren ilahi kitaplar indirdi.
Doğrusu ehli kitaptan, Medineli Yahudilerden bazıları kendilerine apaçık kanıtlar geldikten sonra kıskançlıkları yüzünden İslam'dan ayrılığa düştüler. Ama şimdi Allah izniyle, lütfuyla İslam'a inananları onların İslam'dan ayrıldığı konularda dosdoğru yola, İslam'a, doğruluğa yöneltti. Şüphesiz ki Allah dileyenleri, yani İslam'a inananları dosdoğru yola, İslam'a, doğruluğa yöneltir. Ey İslam'a inananlar! Sizden öncekilerin başlarına gelenlerin benzerleri sizin başınıza da gelmeden cennete girebileceğinizi sanmayın. Geçmişte İslam'a inananlardan bazıları öyle zorluklara ve sıkıntılara uğrayıp sarsıldılar ki, o zamanki Allah'ın elçisi ve onunla beraber İslam'a inananlar, Allah'ın yardımı ne vakit gelecek diyorlardı. Şunu iyi bilin ki Allah'ın yardımı çok yakındır. Ey elçi, sana İslam için neyi, kime harcamak gerektiğini soranlara de ki, öncelikle annenize, babanıza en yakından başlayıp ihtiyaç sahiplerine, yetimlere, yoksullara ve yolda, sokakta kalan zor durumdaki kimselere servetinizden harcama, yardım yapın. Şüphesiz ki Allah yaptığınız tüm yardımları, iyilikleri en iyi bilendir. Ey İslam'a inananlar! Hoşunuza gitmese de İslam'ı savunmak için savaşmak size farz kılınmıştır. Şunu iyi bilin ki hoşlanmadığınız bir şey sizin için iyi olabilir, sevdiğiniz bir şey de sizin için kötü olabilir. Şüphesiz ki Allah her şeyi bilir ama siz her şeyi bilemezsiniz. Ey elçi! Sana haram ayda savaşmanın hükmünü soranlara de ki, şunu iyi bilin ki haram ayda savaşmak kötü bir şeydir ama Allah'a göre Allah'ın dosdoğru yolundan, İslam'dan, doğruluktan alıkoymak, İslam'ı ısrarla inkar etmek ve Mescid-i Haram'da ibadet etme hakkına sahip olan İslam'a inananları oradan çıkarmak daha kötü bir şeydir. Doğrusu fitne, saldırganlık, ölümden daha kötüdür. Ey İslam'a inananlar! Şunu iyi bilin ki eğer inkarcılar yapabilselerdi size karşı sizi dininizden, İslam'dan döndürene kadar savaşırlardı. Ey İslam'a inananlar! Şunu iyi bilin ki sizden İslam'dan dönüp inkarcı olarak ölen kimselerin tüm yaptıkları dünyada ve ahirette boşa gitmiştir. İşte onlar sonsuza kadar kalmak üzere cehennem ateşine girecektir. İslam'a inanıp Allah'ın dosdoğru yolu, İslam için hicret ve mücadele, cihat eden kimselerin sonu ise çok farklı olacaktır. İşte onlar Allah'ın rahmetini umabilirler. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayandır ve en merhametlidir. Ey elçi, sana şarap, sarhoş edici içkiler ve kumar, şans oyunları hakkında sorular soranlara de ki, Doğrusu insanlar için onlarda büyük günahlar ve bazı yararlar vardır. Onların günahları yararlarından daha büyüktür. Öyleyse böyle şeylerden sakının. Ey elçi, sana, İslam için neyi, ne miktarda harcama, yardım yapmaları gerektiğini soranlara de ki, harcamanızı, yardımınızı size rahatsızlık vermeyecek bir miktarda yapın. Bu böyledir. Allah size bildirdiği gerçekleri açıklar. Umulur ki gerçekleri düşünüp öğüt alırsınız. Ey insanlar! Dünyanız ve ahiretiniz hakkında düşünüp öğüt alın. Ey elçi! Sana yetimler, kimsesizler hakkında sorular soranlara de ki, şunu iyi bilin ki onları iyi bir eğitimle yetiştirmek de bir yardımdır, iyiliktir. Eğer onları ailenizin içine alıp beraberce yaşarsanız, onları ailenizin bir üyesi olarak görmeniz gerekir. Şüphesiz ki Allah bozguncular ile düzeltici, iyi işler yapanları birbirinden ayırır. Şunu iyi bilin ki Allah dilerse bir gün sizin hayatınızı da zorlaştırabilir. Şüphesiz ki Allah en üstündür ve en doğru kararı verendir. Ey İslam'a inananlar! İslam'a inanmayan putperest, müşrik kadınlarla evlenmeyin. Şunu iyi bilin ki hoşunuza giden putperest, müşrik bir kadınla evlenmek yerine köle, hizmetçi de olsa İslam'a inanan bir kadınla evlenmek daha iyidir. Aynı şekilde İslam'a inanan kadınları da İslam'a inanmayan putperest, müşrik erkeklerle evlendirmeyin. Şunu iyi bilin ki İslam'a inanan bir kadının hoşunuza giden putperest, müşrik bir erkekle evlenmesi yerine köle, hizmetçi de olsa İslam'a inanan bir erkekle evlenmesi daha iyidir. Doğrusu onlar, putperestler, müşrikler, insanları cehennem ateşine çağırır. Allah ise insanları izniyle, lütfuyla cennete ve bağışlamasına çağırır. Bu böyledir. Allah bildirdiği gerçekleri insanlara açıklar. Umulur ki insanlar gerçekleri düşünüp öğüt alırlar. Ey elçi! Sana kadınların adet, regl dönemi hakkında sorular soranlara de ki, şunu iyi bilin ki adet dönemi kadınlar için bir sıkıntıdır. Öyleyse adet dönemlerinde hanımlarınızdan, onlarla cinsel ilişkiye girmekten uzak durun ve onlar temizlenene kadar da yaklaşmayın. Onlar adet döneminden temizlendikten sonra ise onlara Allah'ın emrine uygun şekilde yaklaşabilirsiniz. Doğrusu Allah hatadan dönüp, tövbe edip kendini düzeltenleri ve maddi manevi kirlerden temizlenenleri sever. Hanımlarınız ektiğiniz bir tarla gibi size ürün, çocuk verir. Öyleyse onlara dilediğiniz gibi yaklaşabilirsiniz.
Ey İslam'a inananlar! Bu dünyada birbirinize iyilikler sunmalı ve Allah'ın emirlerine duyarlıca sorumlu davranıp yasaklarından sakının. Şunu iyi bilin ki, ahirette O'nun huzurunda buluşup tüm yaptıklarınızdan hesaba çekileceksiniz. Ey elçi! İslam'a inananlara cenneti müjdele. Ey İslam'a inananlar! Allah'ın adını anarak ettiğiniz kötü yeminleri geçerli kabul etmeyin. Çünkü Allah sizin iyilik etmenize, O'nun emirlerine duyarlıca sorumlu davranıp yasaklarından sakınmanıza ve insanların arasını düzeltmenize asla engel değildir. Şüphesiz ki Allah her şeyi hakkıyla işitendir ve her şeyi en iyi bilendir. Ey İslam'a inananlar! Şunu iyi bilin ki Allah sizi boş bulunup bilinçsizce ettiğiniz yeminlerden değil, bilinçli olarak ettiğiniz yeminlerden sorumlu tutar. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayandır ve en hoşgörülüdür. Ey İslam'a inananlar! Şunu iyi bilin ki, ila yapan, hanımıyla cinsellik yaşamayacağına dair yemin eden kimseler en fazla dört ay bekleyebilirler. Eğer bu dört aylık süre içinde hanımlarına dönerlerse evliliklerini kurtarırlar ama dört ay hanımlarına dönmezlerse bu boşanma için geçerli bir sebep olur. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayandır ve en merhametlidir. Eğer eşler boşanma kararı alırsa boşanma süreci başlar. Şüphesiz ki Allah her şeyi hakkıyla işitendir ve her şeyi en iyi bilendir. Evli bir çift boşanma kararı alırsa, boşanan kadınlar hamile olup olmadıklarını bilmek için üç adet dönemi üç ay iddet süresince kendi kendine başka bir kocayla evlenmeden beklemelidir. Boşanma sürecinde olan kadınlar Allah'a ve ahiret gününe, ahiretteki hesaba inanıyorlarsa, Allah'ın rahimlerinde yarattığı bir bebek varsa gizlememelidir. Eğer onlar hamile değillerse ve bekleme, iddet süresi içinde uzlaşmayla evliliğe geri dönülmezse boşanma gerçekleşir. Ama hamilelerse ve doğum yapana kadar uzayan bekleme, iddet süresi içinde uzlaşmayla evliliğe geri dönülmezse boşanma gerçekleşir. Bekleme, iddet süresi içinde eşler arasında bir uzlaşma olursa, böyle bir durumda kocanın hanımına yeni bir nikah kıymadan geri dönme hakkı vardır. Herkes şunu iyi bilsin ki, hakkaniyetli bir aile hayatı için erkeğin de kadının da karşılıklı hakları ve sorumlulukları vardır. Ama aile hayatında fiziksel güçleri sebebiyle kocaların hanımlara göre bir derece fazla sorumluluğu vardır. Şüphesiz ki Allah en üstündür ve en doğru kararı verendir.